Herkes kollarını bağlasın. Wow, harika kolunuzu bağladınız. Herkes alkış yapsın. Yusuf olan parmağını kaldırsın. Çok güzel, ismini biliyorsun. Muhammed olan parmağını kaldırsın. Wow, adını çok iyi biliyorsun. Çocuklar, birer soru soracağım. Hazır mısınız? Hazır olmanıza bayıldım. Muhammed, kaç yaşındasın?
Bir.
Söyle, 10.
10.
Yaşını çok güzel söyledin ve çok sakindin. Bu arada Yusuf, arkadaşını ne güzel dinliyorsun. Peki Yusuf, annenin adı ne?
Muhammed.
Çok güzel bir ismi var. Çocuklar, size bir hikaye anlatacağım. Hazır mısınız dinlemeye?
Hazırım.
Hikayemizin adı Utangaç Ayı Monty. Hikayemizin adı neymiş?
Monty.
Monty'ymiş. Ne güzel cevap verdin. Neymiş Yusuf?
Monty.
Monty. Hikayemizin adı. Bir gün Monty uykudan uyanmış. Gözlerini açmış. Evde kimse yok. Kim uykudan uyanmış?
Monty.
Tüttü. Wow, çok hızlı cevap verdin. Harikasın. Monty ormanda geziyormuş. Çocuklar, ormanda kim geziyormuş?
Monty.
Bitti. Evet, Monty nerede geziyormuş?
Ama.
Harika cevap verdin. Ve sen de arkadaşını dinledin. Aa, kazandınız.
Bir, iki.
Şimdi bu kutudan vereceğim. Siz hikayeyi inanılmaz dinliyorsunuz ve ben çok mutlu oldum. Sana kraker vermek istedim. Olur, tabii ki. Al bakalım.